Merhabalar Sinem Çeyizlik'in değerli ve güzel takipçileri. Bugün yoğun istek üzerine yorgan hurcu dikeceğiz. Yorgan hurcunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Bana atılan mesajlarda yorgan hurcu da diker misiniz diye aslında bunun gibi çok şeyler söylemişler. Ama bazı nedenlerden dolayı ben bir ara videolara ara vermek zorunda kaldım. İnşallah tekrar başlayacağım. Ama bir evde en önemli şeylerden biridir hurçlar. Hanımlar bütün eşyalarını içine koyup kapatmak isterler. Yorgan hurcunu şimdi size anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlarım. İlk etapta kapitone kumaşımızı alıyoruz. Tabii ki siz istediğiniz kumaşta çalışabilirsiniz. Kapitone daha sağlam ve uzun ömürlü olduğu için ben bütün hurçları kapitone kullanıyorum. Kapitone sevmeyen arkadaşlar kadife kumaşlardan da veya elindeki normal kumaşları da değerlendirebilirler. Yorgan hurcu ölçümüz 2'ye 1 arkadaşlar. Uzun kenarı 2 metre, kısa kenarı 1 metre. Değerli canlarım, elimizde iki tane de böyle küçük yan kapakları var. Bunların ölçüsü de 50 santim. Bütün ölçüleri canlarım 50 santim. Burası 50, burası 50, burası 50, burası 50. Yani döndüğümüz zaman 2 metre. 2 metre neye eşit? Uzun kenarımıza eşit bu 2 metre. Şimdi yorgan hurcunun mantığı bu. Burayı kaç tutarsanız, bu yan iki kapağı santimlerini kaç tutarsanız yan tarafın ölçüsü aynı olacak. Uzunluk ölçüsü bir tarafın. Bunun bütün tarafıyla yorgan hurcunun uzun tarafının tek tarafı ölçüleri aynı değerli dostlarım. Yorgan hurcunun mantığı bu. Biraz aslında algılaması zor oluyor ilk zamanlarda. Ben de alışamamıştım ama öğrenince çok basit gelecek. İki tane böyle 50-50 santimlik iki parçam var. Bir de 2'ye 1 büyük parçam var. Bu başka bir kumaş. Başka bir hurcun parçası. Burada iki tane parçam var. Ben bunlara kulp diktim. Siz isterseniz dikmeyebilirsiniz. Kulplarınız varsa şöyle küçük kulplar. Hani taşımak için, belki çekmek için, sağlam tutabilmek için kulp dikebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz dikmeyebilirsiniz de. Bunu ölçüsünü şöyle kendiniz ayarlayabilirsiniz, ortalayabilirsiniz. Kapitone kumaşların telleri çok çıkıyor. Evde zikzak yapmaya çalışan arkadaşlar bence hiç denemeyin. Kullanışlı olmuyor. Benim de evde overlock makinem olmadığı için dışarıda overlock'unu çektirdim. Şöyle kenarlarını temizlettim. Eğer şey diktiyseniz, kulp diktiyseniz Kulpumuz bu tarafa bakacak. Şimdi bakın uzun tarafı böyle. 2 metre olan tarafı, burası da 1 metre olan tarafı. Uzun tarafından yüzü yüzüne gelecek şekilde dikeceğiniz zaman durdura durdura videomuzu izleyip dikebilirsiniz. Biraz mantık olarak zor geliyor en başta ama öğrenebilirsiniz. Şöyle 2'ye 1 serdiğimiz zaman yüzü yüzüne geldiğinde ilk ölçtüğümüz zaman bir 50 santim, burada 50 santim pay bırakıyoruz. Buralarda 2 metre 1 santim veya şuralardan 51 santim birer parça dikiş payı bırakabilirsiniz güzel dostlarım. Bunu serdik. 50 santimi ölçtük. Şöyle 50 santimi ölçtükten sonra eğer kulp diktiyseniz kulpunuz kapak tarafına baksın. Bakın aklınızda bulunsun, kapak tarafına baksın. Dikmediyseniz istediğiniz gibi koyabilirsiniz ama unutmayın bu yüzü bu yüzü yüzü yüzüne gelecek şekilde aynen şöyle uzunlamasına koyuyoruz. Burası 1 metre, burası 2 metre. Şöyle iğneliyoruz. Şimdi bu 3 kenarı böyle yedire yedire uzun kenara ekliyoruz. Önce iğneleyin değerli dostlarım. İğneleyip dikemezseniz yeni başlayanlar için telleyip de yapabilirsiniz. Bakın güzel dostlarım. Şöyle bir kenarını yaptım. Bundan sonra ne yapacağız diye düşünürseniz bakın şöyle. Ne yapacağız? Devam edeceğiz. Şöyle bunu da buraya yedireceğiz. Evet, yorgan hurcunun mantığı bu. Döne döne şöyle kenarına ikinci kenarımızı iğneliyoruz şu anda. Ha, belki çok belli olmayabilir ama şuradan bakın buraya, bu dönüşleri güzel yaparsanız yorgan hurcunuzda çok da artım olmaz. Yoksa kenarlardan artıyor. Fermuar dikerken zor oluyor. Bir iki dikmede alışırsınız. Şöyle döndük. Şuraya bir iğne daha takıyoruz. Bu ikinci kenarı da iğneleyerek dönüyoruz.
Şimdi ne yaptık? Canlarım, bakın iki kenarı yaptıktan sonra bu kenarı ne yapıyoruz? Tekrar bu 2 metre olan uzun kenara devam ediyoruz. Bakın şöyle devam ediyoruz. Üçüncü tarafı döndük. Bir tarafı zaten kapaktı. Kapağı en başta bıraktık. Sonra burayı iğneledik. İlk yan parçamızı kenara geçirdik. Tabii iğneleyerek geçirdik. Bir de bunun dikişi var, fermuarı var. Evet, biraz zahmetli görünse de ama dışarıda alınanlardan daha da sağlam oluyor. Evet güzel dostlarım, bakın şöyle bir tarafını yaptık. Bu da üstünün kapağı. En başta zaten 50 santim olarak bırakmıştık. Şimdi diğer tarafına geldim. Diğer yan kapağı yerleştireceğim. Şöyle şu çeviriyorum. Evet, yine kulpu kapak tarafına bakacak şekilde. Burası 1 metre. 1 metre olan kısmı. Kulpunuz kapak tarafına bakacak. Yüzü yüzüne. Şuradan iğnelemeye başlıyoruz. Ben hemen fazla fazladan şöyle aralıklı bırakarak yapıyorum. Siz sık sık iğneler atabilirsiniz. Evet. Ne yapıyoruz? Şöyle ikinci kenarı dönüyoruz. Buralara dikkat ettiğinizde daha muntazam çıkacak. Köşelere lütfen dönerken dikkat edin. Evet. Bütün hurçların mantığı aynı. Uzun kenarla küçük kestiğiniz parçaların santimetre olarak birbirlerini tutması gerekiyor. Evet. Diğer kenarda çevirdik. Devam edeceğiz tekrar. Evet, şimdi diğer kalan üçüncü kenarına Dönüyoruz. Şöyle. Üç kenarı tamamen çevirdik. Yani 150, 1,5 metreye çevirdik. 150'yi 150'ye çevirdik. Geri kalan 50 de zaten kapağıydı. Şöyle bakın şurası. Evet. Böyle tam geldi. Evet. Büyük bir yorgan hurcu meydana geldi. Şöyle tam belli olmasa da tabii içini doldurduğumuzda belli olacak. Şöyle bir kenarı. Bakın kulplar yukarı geldi. Şöyle. Bu da üst kapağı olarak gelecek. Şimdi değerli takipçilerim, ne yapıyoruz? Şöyle, ben makinayı göstermeyeceğim size. Çünkü makinam diğer tarafta, diğer odamda. Burası çekim için daha geniş olduğu için, ışıklı olduğu için burayı seçtim. Şimdi makineye geçip bunların bu toplu iğneli yerlerden, kenarlardan birer şöyle makina ayağı ölçüsünde iki tarafına da dikişler atıp tekrar sizlere dönüyorum. Yorgan hurcumuzun dikişi yapıldı. Dikişini yaptım. Bakın şöyle. Şöyle bir makine ayağı kadar boşluk bırakıp yapıldı. Metrelik tersini çevirdim. Şimdi fermuar zamanı. Fermuarımızı da metrelik alıyoruz. Şu anda elimde metrelik fermuarım var. Bakın şu kapak kısmından, kulp kısmı, kapak kısmı böyle. Şöyle bakın. Birazcık fazla bırakın şuradan. Burada fermuar gezdireceğini takmak için birazcık şöyle. Bakın fermuarımızın düz yüzüyle kapitonemizin düz yüzünü birbirine koyuyoruz şu şekilde.
İğneliyoruz. Bakın size bir iki tane iğne attıktan sonra bu fermuar dikmenin de mantığını göstereceğim. Eğer şayet bilmiyorsanız bakın ne yapıyoruz? Farz edelim ki biz bunu diktik. Bakın çevirdik. Gördünüz mü? Temiz bir dikiş oluyor böyle. Sonra yine fermuar ayağıyla şuradan bir dikiş dikebilirsiniz. Gördünüz mü güzel dostlarım? Şöyle yine alt tarafına da aynısı gibi bakın fermuarımızın düz yüzü kapitonemizin düz yüzüne geliyor. Şöyle bu alttakini de iğneliyoruz. İğneledikten sonra fermuarımızı açıp öyle dikebiliriz. Bakın size ters çevirdiğim zaman fermuarımızın bakın tersi, kapitonemizin, hurcumuzun tersi. Şöyle çevirip göstereyim. Bakın. Evet, şöyle görünüyor. Bakın şu dikişler diktiğimiz zaman böyle ayrılacak. Ama siz bunun üstünden fermuar ayağıyla bir dikiş daha geçeceksiniz. Şimdi devam ediyorum. Hepsine iğnelemeye. Şöyle iğneleyin. Çok zahmetli görünse de aslında yapması çok eğlenceli, çok zevkli. Kendi hurçlarınızı kendiniz dikebilirsiniz. Daha az maliyetle eve katkıda bulunabilirsiniz. Evet, dönüş yerlerinde yine dediğim gibi dikkat ediyoruz. Şöyle. İnşallah anlatabilmişimdir değerli takipçilerim. Evet, bu fermuarımızı Değerli takipçilerim, fermuarı geçirdim. Şimdi fermuar takmanın da püf noktasını size göstereceğim. Bakın ilk başlangıcını göstermiştim zaten. Şöyle şuradan tutup ayırıyoruz. Bakın fermuarı geçirirken dikkat edin. Kapak kısmına. Şuraya. Fermuarı sadece kapak kısmına geçiriyoruz. Bakın yarısı kapakta, geri kalan yarısı da diğer üç tarafında. Şöyle. Bunu unutmayın. Şimdi bunu iğnelediğim yerden dikip tekrar size dönüyorum. Evet güzel takipçilerim, fermuarımı diktim. Şimdi size fermuar birini geçirdim. İsterseniz bir tane, isterseniz iki tane fermuar gezdiriciyi takabilirsiniz. Şimdi fermuar gezdiriciyi nasıl takılır size göstermek istiyorum. Bakın şöyle fermuarımızı yan yana getiriyoruz. Şöyle bakın. Şu yuvarlak kısmını, düz olan değil, yuvarlak kısmını birini geçiriyorum bir tarafını. Sonra fermuarın şu dişlerinden olan plastik yeri, bakın şu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Fermuarın bir plastik yerini açıyorum. Bunu biraz takmak zor ama uğraşırsınız. O plastik olan ince ip gibi şeyi bu fermuar yerinden geçirmeye çalışacağım şimdi. Oradan tutup çekeceğim. Evet, dediğim gibi biraz zor bunu geçirmek.
Evet. Geçti. Şöyle. Şunlar dışarıda kalıyor. Bunları da şuradan dikiş yerinden içeri alacağız. Şöyle bir makas yardımıyla bir şeyle bunu içeri alın, dışarıda kalmasın. Yorgan hurcumuz şu anda bitmiş durumda. Evet. O kulakları içeri almaya çalışıyorum. Evet. Aldım. Bir fazla ipleri sonra kesebilirsiniz. Şunları fermuarın arasına girmesin. Bakın. Şöyle. İsteyen güpür de dikebilir. Ama ben dikmedim. Çok da gerek duymuyorum. Çünkü yorganları saklayacağım. Şimdi içine yorgan koyup sizlere bir de tamamen bitmiş şeklini göstereceğim. Evet, Sinem Çeyizlik'in güzel takipçileri, hurcumuz bitti. Size son çekimini yapıyorum. İçine 3 tane yorgan, bir tane kenarı boş kaldı diye yastık koydum. Şöyle aslında bu yan kenarına da bir yastık koyulabilirdi. Yani daha düzgün durabilirdi. Bakın. Fermuarı mutlaka fermuar ayağı takarak yapın. Lütfen, çünkü dikiş daha güzel oluyor. Fermuar ayağı takmasanız bir daha dikiş üzerinize üstünden geçmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Evet, bunu potluklar şeyden dolayı içine daha güzel doldurursanız şöyle daha güzel doldurduğunuzda hemen alelacele içine bir şeyler doldurdum. Bakın. Çok sağlam. 2 tane gezdirecekli. Kumaş da çok kaliteli. Kaliteli bir kapitone aldım. Yani ömürlük.
Bir hurç elde edersiniz. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini açıp bildirimleri de lütfen alınız. Hoşça kalınız. Güzel günlerde kalınız.